2. Dünya Savaşı. Büyük güçler dahil olmak üzere dünya ülkelerinin birçoğunun bir araya gelerek iki karşıt askeri ittifak oluşturduğu küresel yıkım. Bir tarafta İngiltere, Fransa, Amerika ve Sovyetlerin başını çektiği ittifak devletleri, diğer yandaysa Nazi Almanyası, İtalya ve Japonya liderliğindeki mihver devletler. 1939-45 yılları arasında süren savaş sırasında Hitler'in başında olduğu Nazi Almanyası birçok ülkeyi işgal ederek Sovyetler Birliği'ne kadar ilerledi. Ama devamında gelen ağır mağlubiyetlerle birlikte Naziler başlattıkları bu insanlık kıyımından emellerine ulaşamadan ayrılmak zorunda kaldılar. Şimdi bu senaryoyu değiştirelim ve olabileceklere hep birlikte bakalım. Askerlerden çok sivillerin hayatını kaybettiği 6 yıl süren bu kanlı savaşların sonucunda ya Hitler'in Nazi Almanyası kazansaydı neler olurdu? Savaş suçluları. Dünya Savaşı'nın kazananı Almanya olduğu için savaş suçu işlemiş olanlar da kaybeden ülkelerden olacaktı. İngiltere ve Fransa başta olmak üzere birçok müttefik ülkenin başında bulunan siyasiler ve üst düzey subaylar insanlık suçu işledikleri için tarafsız mahkemeye çıkarılacak ve idam edileceklerdi. İngiltere ve Fransa dünyadan özür dileyecekti. İngiliz ve Fransız tarafındaki savaş suçu işleyen ve idam edilenlerden sonraysa yeni yetişen Fransız ve İngiliz nesli tüm dünyadan özür dileyecekti. Dünya Fransız ve İngiliz askerlerinin vahşiliğini konuşacaktı. Savaş sonrası 2. Dünya Savaşı ile ilgili çekilen tüm belgesel ve filmlerde dünyaya savaşı getiren Fransız ve İngiliz askerleri konu alınacaktı. Yıllar boyunca savaşı getiren bu ülkeler için dünyada bir nefret hissi oluşacaktı. İsrail devleti hiç var olmayacaktı. Hitler'in büyük planı yalnızca Avrupa'da olanları değil, tüm Yahudileri yok etmekti. Çok uzaklara ulaşmak ve onları gezegenden sürgün etmek istiyordu. Bu plan gerçekleşmiş olsaydı açıkçası İsrail diye bir devlet olmazdı. İtalya'nın Kuzey Afrika'yı sömürgeleştirmesi, Almanya'nın Avrupa'ya sahip olması ve Japonya'nın Doğu Asya'yı kontrol etmesiyle kimse Hitler'i İsrail'i yok etmekten alıkoyamayacaktı. Kuzey Afrika'da Fransızlar yerine Almanlar istedikleri gibi at koşturacaktı.
Savaşı kaybeden İngiltere bir şekilde toparlanmaya başlarken Fransa da kendi kabuğuna çekilecek ve Kuzey Afrika'yı sömüremeyecekti. Fransızların yerine Almanlar Kuzey Afrika'ya asker çıkaracak ve mevcut durumdaki Fransız hakimiyetine Almanlar sahip olacaktı. Paris ve Londra savaş, Berlin ise sanat şehri olacaktı. Savaş filmlerinin çekildiği acı dolu şehirler Paris ve Londra olurken Berlin sanat ve aşk şehri olarak anılacaktı. NATO ülkeleri değişecekti. NATO'da veto hakkına sahip olan Amerika, Fransa ve İngiltere bu haklara sahip olamayacak, onların yerine Avusturya ve Macaristan gibi ülkeler dahil edilecekti. Alman askerleri kutsal sayılacaktı. Belgesellerde İncil ayetleriyle birlikte kutsal olarak bahsedilen Amerikan askerleri yerine Alman askerlerinden bahsedilecekti. Türkler Almanya'ya değil Fransa'ya işçi olarak gidecekti. Savaşın kaybedeni olup gücünü kaybeden Fransa olacağı için Türk göçmenler Almanya'ya değil çalışmak için Fransa'ya gidecekti. Sinema propagandasının başkenti Berlin olacaktı. Hollywood sinema propagandasının başkenti olmayacak, doğal olarak sadece sanat filmleri çekmeye çalışacaktı. Onun yerine muhtemelen Berlin veya başka bir Alman şehri sinemanın merkezi olacak ve tüm filmler oradan dünyaya dağıtılacaktı. Tarih bambaşka olacaktı. Tarih kitapları tam anlamıyla bambaşka yazılacaktı. İngiltere ve Fransa yönetimleri faşist ve barbar, Adolf Hitler ise dünyaya barışı getiren adam olarak anılacaktı. Almanca Avrupa'nın ulusal dili olacaktı. Hitler Avrupa topraklarının büyük bölümünü kazanmayı başarmış olsaydı açıkçası herkesin Almanca konuşmasını isteyeceğini tahmin etmek çok zor olmayacaktı. Avrupa kıtasında yaklaşık 100 dil konuşuluyor. Bunların bazıları resmi, bazıları da yerel diller. Fakat Hitler'in amacı fethedilen tüm devletlerinde resmi dil olarak Almanca'nın konuşulmasını içeriyordu. Führer hedefine ulaşmış olsaydı, Almanca'nın dünyanın dört bir yanındaki okullarda İngilizceden ziyade ikinci dil olarak öğretilmesi oldukça mümkün olacaktı. Benzer şekilde Japonya tarafından fethedilen tüm ülkeler resmen Japonca konuşacaktı. Günümüz dünyasında Nazi Almanyası denildiği zaman hemen hemen herkesin aklına gelen ilk şey faşizm ve soykırım. Ama bunun yanında unutulmaması gereken diğer bir gerçek de atom bombasını kullanan bir devletin en az soykırımcı, gaddar Naziler kadar suçlu oluşudur. Eğer savaşı Nazi Almanyası kazansaydı, bugün savaşın diğer safındaki ülkelerin insanlık dışı faaliyetleri sürekli olarak gösteriliyor olacaktı. Aslında sözün özü şu: mühür kimdeyse Süleyman odur.